Merhaba sevgili dostlar, yeniden sizlerle beraberiz. Bugün yine Osmanlı'yla, Osmanlı'nın kuruluşuyla, biliyorsunuz son videomuzda birinci Murat'ı konuşmuştuk ve e, bu büyük padişahı birinci Kosova Savaşı'nda kaybetmiştik arkadaşlar. birinci Murat'tan sonra tahta çıkan kişi Bayezid, namı diğer Yıldırım Bayezid ya da halifenin verdiği ünvanla Sultan-ı İklimi Rum Yıldırım Bayezid. Arkadaşlar bin üç yüz seksen dokuz birinci Bayezid'in tahta çıkışı bin dört yüz iki. Birinci Murat'a benzer bir kader, yine bir savaş. Farklı yönleri elbette var. Birinci Murat kazandığı bir savaşta şehit düşerken birinci Bayezid kaybettiği bir savaş sonrasında intihar edecek. Birinci Bayezid sonrası onları da konuşacağız. Fetret devrini konuşacağız arkadaşlar. Ama gelin Osmanlı'nın bu dördüncü padişahını Bayezid'i, Yıldırım Bayezid'i sizlerle bir konuşalım. Daha önce kimleri konuştuk? Osmanlı'yı bir beylik haline getiren Osman Bey'i konuştuk. Sonrasında Osmanlı'yı bir devlet haline getiren Orhan Bey'i ve teşkilatlanmada Orhan Bey'in bıraktığı yerden devam eden birinci Murat'ı konuşmuştuk arkadaşlar. Şimdi Osmanlı'nın dördüncü padişahı, kuruluş döneminin dördüncü padişahı Yıldırım Bayezid arkadaşlar. Soru değeri var mı? Elbette ki. Elbette bir Orhan Bey ve birinci Murat kadar değil belki ama gerek Niğbolu Zaferi, gerekse arkadaşlar Ankara Savaşı nedeniyle Yıldırım Bayezid soru değeri taşır. Buradan bakmak lazım. Biliyorsunuz soru çözümlerimiz olduğunda e, buralardan sizlerle soru çözeceğiz birlikte. Şu anda e, Orhan ve birinci Murat'tan sonra daha e, soru değeri taşıyan bir padişah. Plase diyebiliriz. Kuruluş döneminden Orhan Bey'den sonra, birinci Murat'tan sonra Yıldırım Bayezid için. Evet, Türk Siyasi Birliği diye bir cümle kullanmıştım size önceki videolarımızda. Orhan Bey videosunda kullanmıştım. Ne demekti Türk Siyasi Birliği? Anadolu'da Türk Siyasi Birliği'nin sağlanması çabaları kimle başlamıştır derse tabii ki bunun cevabı Orhan Bey olacak. Peki size derse ki Anadolu'da Türk Siyasi Birliği çalışmaları büyük ölçüde kim zamanında tamamlanmıştır? O zaman cevabınız Yıldırım Bayezid olacak. Özellikle arkadaşlar dikkat etmenizi istiyorum.
Batı Anadolu, yani bugün Ege diye tabir ettiğimiz bölgedeki beyliklerin birinci Bayezid tarafından Osmanlı'ya katılmasıyla kısmen de olsa Anadolu'da Türk siyasi birliği sağlanmıştır. Anadolu'da Türk siyasi birliği sağlanması süreci Ö S Y M için soru değeri taşır. Birden fazla başlık vardır çünkü bununla ilgili. Örnekler verelim hemen. Mesela döndü dedi ki Ö S Y M, Anadolu'da Türk Siyasi Birliği kimin zamanında başlamıştır? Sağlama çalışmaları kimin zamanında başlamıştır? Cevabımız Orhan Bey'dir. Mesela Ö S Y M der ki Anadolu'da Türk Siyasi Birliği'ni sağlama çabaları büyük ölçüde kim zamanında tamamlanmıştır? Cevabımız birinci Bayezid'dir. Anadolu'da Türk Siyasi Birliği ne zaman bozulmuştur? Cevabımız Ankara Savaşı sonrasıdır. Çünkü Bayezid'in kaybetmesiyle Osmanlı bir karışacak. Anadolu'da Türk Siyasi Birliği'ni sağlama çabaları yeniden ne zaman başlamıştır derse cevabım ikinci Murat olacak. Kuruluşun son Osmanlı'nın da altıncı padişahıdır kendisi. Mesela Anadolu'da Türk Siyasi Birliği tam anlamıyla ne zaman sağlanmıştır derse o zaman da cevabımız Yavuz Sultan Selim Turnadağ Savaşı, Dulkadiroğulları'nın Osmanlı'ya katılması. Gördüğünüz üzere birden fazla başlık var burada ve bu başlıklara da ayrı ayrı soru kalıplarıyla karşılaşabiliyorsunuz. Peki arkadaşlar, Anadolu'da Türk Siyasi Birliği çalışma, sağlama çalışmaları e, özellikle Batı tarafında tamamlanmışsa orada bir Beylerbeyliği kurulması. Hatırlayın, birinci Murat Rumeli'de Manastır merkezli e, Rumeli Beylerbeyliği'ni kurmuştu. Değil mi? İşte Anadolu'daki ilk Beylerbeyliği, Kütahya merkezli Anadolu Beylerbeyliği. Manastır Beylerbeyliği'nin başında Lala Şahin Paşa vardı arkadaşlar. Anadolu Beylerbeyliği, Rumeli Beylerbeyliği'nin başında Manastır merkezli Rumeli Beylerbeyliği'nin başında Lala Şahin Paşa vardı. Anadolu Beylerbeyliği'nin başında ise Kara Timurtaş Paşa vardı arkadaşlar. Bu iki Beylerbeyliği bizim için önemlidir. Birinci Murat zamanı Rumeli Beylerbeyliği, Lala Şahin Paşa, Yıldırım Bayezid, Birinci Bayezid, Anadolu Beylerbeyliği, Timurtaş Paşa. Peki arkadaşlar, yıl bin üç yüz doksan altı Niğbolu Zaferi. O dönem Bayezid İstanbul'u kuşatmış. Üçüncü kez kuşatmış. Ve Niğbolu, Niğbolu biliyorsunuz Bulgaristan civarında bir köy, kasaba olarak geçiyor. Niğbolu Kalesi'nin Haçlılar tarafından kuşatılmasıyla İstanbul'u kuşatmasını yarıda bırakmış Bayezid ve Niğbolu'ya saldırmış, Haçlıları mağlup etmiştir. Niğbolu Savaşı soru olarak gelir mi hocam? Evet, Niğbolu Savaşı'ndan e, iki soru çıkabilir. Birinci tip soru.
Niğbolu Savaşı'ndan sonra Abbasi halifesi Bayezid'e ne ünvan vermiştir? Bu bir soru olabilir. Sultan İklimi Rum ünvanı. Bayezid, Niğbolu Savaşı sonrasında edindiği ünvan aşağıdakilerden hangisidir derse cevabımız Sultanı İklimi Rum. Burada da yazıyor zaten arkadaşlar. İkinci tip soru ne olabilir? Niğbolu Savaşı sonrasında Bayezid'in buradan elde ettiği ganimet ile neresi yapılmıştır derse Bursa Ulu Camii diyeceğiz. Niğbolu Zaferi'nden iki tip soruyla karşılaşabilirsiniz. Birincisi Bayezid'in aldığı ünvan, ikincisi tabii ki arkadaşlar buradan elde edilen ganimetle neyin yapıldığı. İkisini de burada görüyorsunuz. Bayezid döneminin önemli olaylarından birisi Bulgar Krallığı'nın alınması, Bulgar toprakları Bayezid döneminde Osmanlı'ya katılmış. Ve Bayezid'in hayali nedir? Her genç kızın hayali Zetina dikiş makinesi diye bir reklam vardı çok uzun yıllar önce. Bayezid'in hayali, bir Osmanlı hükümdarının hayali İstanbul'u fethetmek arkadaşlar. Bayezid bunu dört kez deniyor. Dört kez deniyor. Ve İstanbul'u fethedebilmek için Anadolu Hisarı'nı yaptırıyor. Diğer adı Güzelce Hisar arkadaşlar. Temel amaç nedir? Oradan İstanbul'u fethedebilmek için harekete geçebilmek. İstanbul fethini için, Bayezid, İstanbul'un fethi için Bayezid tam dört sefer yapmıştır. bin üç yüz doksan bir, bin üç yüz doksan beş, bin üç yüz doksan altı ve bin dört yüz. Arkadaşlar, en uzun süren seferi bin üç yüz doksan bir yılındaki seferidir. Bayezid'in İstanbul'u fethedebilmek için en uzun yedi ay hem denizden hem karadan kuşatmıştır İstanbul'u. Tam yedi ay süren bu sefer sonunda İstanbul alınamamış ama Bizans vergiye bağlanmıştır. Bayezid bu hayalinden vazgeçmeyecek. bin üç yüz doksan beş yılında İstanbul bir kez daha kuşatılacak. Bu kez mevsim şartları nedeniyle kuşatma yeniden kaldırılacak. İkinci kez başarısız oluyor Bayezid ve üçüncü kuşatmasını bir yıl sonra bin üç yüz doksan altıda gerçekleşiyor. Aslında bin üç yüz doksan altı kuşatmasının neden başarısız olduğunu biraz önce konuştuk. Dedim ki size, adam İstanbul'u kuşattığı esnada Niğbolu kuşatılınca İstanbul kuşatmasını bırakmış ve gitmiş Niğbolu'yu e, Haçlıları orada mağlup etmiştir. O zaman şunu diyebilir miyiz? Üçüncü İstanbul kuşatmasının kaldırılmasının nedeni Niğbolu Savaşı'dır. Bayezid'in Niğbolu Savaşı'na gitmesidir. Dördüncü kuşatma bin dört yüz. bin dört yüz yılında kaldırılan kuşatma Timur'un Anadolu'ya geleceğinin haber alınmasıyla kaldırılmıştır. Yani gördüğünüz üzere dört kez İstanbul kuşatılmak istenmiş. Maalesef ki dördünde de başarısız olunmuştur. Şimdi bir önceki videomuzda demiştik ki ilk kardeş katli birinci Murat zamanında oldu. birinci Murat kardeşleri Halil ve İbrahim'i e, katletmiştir ve Osmanlı'da ilk kardeş katli bu dönemde başlamıştır. Şimdi de diyorum ki Osmanlı'da ilk cülus bahşişi Yıldırım Bayezid döneminde e, verilmiştir. O tahta çıktığında verilmiştir. Bu tür sorular ara ara geliyor. Adam diyor ki ilk kardeş katli hangi padişah? İlk cülus bahşişi ne zaman verildi? İlk sultan ünvanını Osmanlı'da kim kullandı? İlk kazaskerlik ne zaman kuruldu? İlk kadılık makamı ne zaman kuruldu? Bunlar Osmanlı'da soru olarak karşımıza gelebiliyor. Daha önce geldi. Ve burada da diyorum ki ilk cülus bahşişi Yıldırım Bayezid döneminde verilmiştir. Bu dönemin önemli savaşlarından birisi. Bayezid aslında kaybettiği bir savaştır. Çok değinilmez ama müfredatta yer alan bir savaştır. kırk Dilim Savaşı, Kadı Burhanettin oğullarıyla yapılmıştır. Ee, Osmanlı kaybetmiştir bu savaşı. Bu savaşta Bayezid'in oğlu Ertuğrul Çelebi şehit düşmüştür arkadaşlar. Ama Bayezid dönemiyle ilgili hocam en çok soru değeri taşıyan şey nedir diyorsanız tabii ki Timur ile yapılan Ankara Savaşı'dır. Bu savaşa giden yola baktığınızda aslında evveliyatında çok şey var. Nedir? Mesela e, Bayezid'in Anadolu beylikleri için tehdit oluşturması. E, beyliklerin alınmaya başlanması, Anadolu'da Türk siyasi birliğinin sağlanma çabaları. E, şimdi bunu yapıyorsunuz. E, beylikler ister istemez rahatsız oluyor. Çünkü kendi bağımsızlıkları tehlikede. Kimden yardım isteyecekler? Türk dünyasında Ulu Hakan olarak anılan Timur'dan yardım isteyecekler. Timur'la Bayezid mektuplaşmaları, iki tarafın mektuplaşmaları var. Çok uzun süre devam etmiş mektuplaşmalar var. O da bir neden arkadaşlar. E şimdi Timur'un Çin seferi öncesinde arkasını sağlama almak istemesi gibi bir neden de müfredatta geçiyor. Böyle bir neden de var. Çin seferi öncesi belki de bir hazırlık çabası olarak da anılabilir bir neden olarak. Peki Karakoyunlu Devleti'nin hükümdarı Kara Yusuf ile Bağdatlı Ahmet Celayir'in Bayezid'i kışkırtmaları, beyliklerin Timur'u kışkırtmaları, ee, belki de bir yerde işte bağımsızlıklarını korumaya çalışmak istemeleri Ankara Savaşı'nın temel nedenleri arasında yer alıyor. Ve iki e, Hükümdar Timur ordusunu alıyor ve Ankara'ya, Çubuk Ovası'na geliyor. Bayezid Edirne'den orduyu çıkarıyor. Ankara'da yaşayan arkadaşlarımız bilirler. Ulus'ta, bugün Ulus'ta olan Ankara Kalesi'ne orduyu yerleştiriyor. Aylarca bekliyorlar ikisi. Timur Çubuk Ovası'nda bekliyor. İkisi arası bir e, yetmiş kilometre civarıdır. E, Bayezid Ankara Kalesi'nde bekliyor. Ve sonrasında Bayezid diyor ki ben Bayezid, Yıldırım Bayezid. Ben diyor bir kaleye kısılıp Timur'u niye bekleyeyim? Biz diyor taarruza geçiyoruz. Ve belki de büyük bir stratejik hata, Bayezid ordusunu kaleden çıkarıyor ve Ankara Ovası'na, Çubuk Ovası'na götürüyor. Ki Timur öncesinde mektuplarında bahsetmiş, fillerim ve zırhlı birliklerimle seni yok ederim diye. Ve Ankara'da Çubuk Ovası'nda yapılan bu büyük savaşta birinci Murat zamanında kurulmuş Pençik ordusu Timur tarafından tamamıyla yok ediliyor arkadaşlar. Ve Ankara Savaşı'nı Osmanlı kaybediyor. Kaybediyor, sonrasında ne oluyor? Gelin sonuçlara bakalım. Sebep sonuç olarak sınav sorusu değeri taşır arkadaşlar. Türk siyasi birliği. Bayezid sağlamış, hatırlayın. Özellikle Batı Anadolu beyliklerini Osmanlı'ya katarak kısmen de olsa Türk siyasi birliğini sağlamıştı. Değil mi? Öyle demiştik. Türk siyasi birliği bozuluyor. Osmanlı'da bin dört yüz ikiden bin dört yüz on üçe kadar devam edecek olan, on bir yıl devam edecek olan Fetret devri başlıyor. Dört kardeş birbirine giriyorlar. Osmanlı'da sosyal ve ekonomik düzen maalesef ki bozuluyor. İstanbul Fethi Osmanlı padişahlarının hayaliydi. Fatih Sultan Mehmet gerçekleştirdi bu hayali ama İstanbul'un fethi gecikiyor arkadaşlar. Ve daha da kötüsü Bayezid oğlu Mustafa Çelebi ile birlikte Timur'un eline esir düşecek. Ee, Timur eline esir düştükten birkaç gün sonra Bayezid intihar edecek arkadaşlar. Ee, peki sonrasında ne olacak? Sonrasında arkadaşlar ne yazık ki on üç on bir yıl devam edecek olan bin dört yüz iki bin dört yüz on üç arası devam edecek olan Fetret devri başlıyor Osmanlı'da. Nedir Fetret devri? Timur Osmanlı'yı o Bayezid'in dört oğluna pay edecek. İsa Çelebi Balıkesir'de padişahlığını ilan ediyor. İlginçtir. Musa Çelebi Bursa'da padişahlığını ilan ediyor. Süleyman Çelebi Edirne'de padişahlığını ilan ediyor. Mehmet Çelebi ise Amasya'da padişahlığını ilan ediyor. Ediyor da ne oluyor? Dört kardeş on bir yıl boyunca birbirleriyle savaşıyorlar. Son ayakta kalan Mehmet Çelebi ile ve Musa Çelebi arkadaşlar. Mehmet Çelebi ile Musa Çelebi. Bu iki kardeş iki büyük savaş yapacaklar.
Bunlardan birisi Vize, diğeri Çamurlu Savaşları. Ve bu iki savaşı da Musa Çelebi kaybedecek. Musa Çelebi'nin bu iki savaşı kaybetmesi ile birlikte bin dört yüz on üç yılında Osmanlı'da Fetret devri sona erecek ve Osmanlı'da tahta Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak bilinen, daha önce K P S S sınavında çıktı arkadaşlar, Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak bilinen Çelebi Mehmet çıkacak. İlginçtir, bir sonraki videomuzda Çelebi Mehmet'i konuşacağız ama Çelebi Mehmet on bir yıl tahta çıkmak için uğraşıyor. Sadece sekiz yıl tahtta kalabiliyor. Arkadaşlar, Osmanlı kuruluş tarihinde, kuruluş döneminde dördüncü padişahımız Yıldırım Bayezid'i konuştuk. Bizleri Instagram, ekranın sağ alt köşesinde gördüğünüz Instagram adresimizden, Twitter adresimizden takip edebilirsiniz. YouTube kanalına abone olup bildirimleri açtığınızda videolarımızı da ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda Osmanlı'nın kuruluş döneminin beşinci padişahı olan Çelebi Mehmet ile sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.